Teknolojinin merkezine hoş geldiniz. Ben Kaan Canarsoy. İnceleme köşemizde bugün Asus'un hem optik mekanik hem de suya toza karşı dayanıklı üst seviye oyuncu klavyesi TUF Gaming K7'ye yakından bakacağız. Bir yere ayrılmayın. Eğer bu tarz gaming ürünlerini kanalımızda daha çok görmek istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Abone değilseniz kanala abone oluyorsunuz. Bu videoya bir tane like bırakıyorsunuz ve incelememi istediğiniz ürünleri yorumlar kısmından bana ulaştırıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, kutumuzun içerisinden klavyemizin dışında suni deri ve hafızalı sünger kullanılarak üretilen ve ön tarafı boydan boya magnetik bilek desteğimiz çıkıyor. Bilek desteğimizin süngeri kalın ve oldukça yumuşak bir yapıya sahip. Dolayısıyla çok rahat bir kullanım sunuyor. Mıknatıs yüzeyi sağlam bir şekilde klavyemizi yakalıyor ve kolay kolay bırakmıyor. Ama istediğiniz zaman rahat bir şekilde de klavyemizden çıkarabiliyorsunuz. Genel tasarıma yakından bakacak olursak 794 gram ağırlığındaki klavyemiz 439 mm uzunluğa, 131 mm genişliğe ve 37 mm yüksekliğe sahip. 194 gram ağırlığındaki bilek desteğimiz ise yine 439 mm uzunluğa, 77 mm genişliğe ve 18 mm yüksekliğe sahip. Arka yüzey ve yan taraflarda net bir şekilde görebildiğimiz yekpare sert plastik malzeme kullanılmış. Klavyenin arkasının tam orta kısmında TUF Gaming logosu gözümüze çarpıyor. Bunun haricinde ayak kısımlarında da yine TUF Gaming yazıları dikkatimizi çekiyor arkadaşlar. Klavyemiz USB 2.0 standardında ve 1.8 metre uzunluğuna sahip bir kabloyla karşımıza çıkıyor. Kablonun genel yapısı örgü değil arkadaşlar, plastik kaplama. Buna ne ince ne de kalın diyebiliriz ama genel itibariyle sağlam bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Klavyemizin ön tarafına da yakından bakacak olursak yekpare plastik kasamızın üzerine bir kalıp gibi yerleşen havacılık sınıfı alüminyum malzeme kullanılmış. Sağ üst tarafta ise yine bir adet TUF Gaming logosu mevcut arkadaşlar. Klavyeyi bükmeye çalıştığımızda birazcık esneklik payı var ama sağından solundan ses gelmemesi size güven veriyor. Kısacası Asus'un TUF Gaming serisinden beklediğim sağlamlıkta ve aynı zamanda sadelikte bir ürün olmuş diyebilirim. Tüm bunların dışında klavyemiz IP56 seviyesinde suya ve toza karşı dayanıklılık sertifikasına sahip. Klavye içine toz alsa bile bu tozdan kesinlikle etkilenmiyor. Su konusuna gelecek olursak da ben her ne kadar bir şey olmayacağını düşünsem de suya sokmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ama diyelim ki masada oyun oynarken ya da herhangi bir şeyle ilgilenirken koca bir bardak dolusu suyu bunun üzerine boca ettiniz, yanlışlıkla bardağı devirdiniz. Hiç panik yapmanıza gerek yok. Zaten bunun içindeki bütün aksamlar suya karşı korumalı bir kaplamaya sahip. İçine giren su da klavyenin alt kısmında bulunan tahliye deliklerinden dışarı atılıyor. Dolayısıyla hiçbir problem olmuyor. Klavyemizin switchlerine bakacak olursak da bizleri optik mekanik teknolojisi karşılıyor arkadaşlar. Optik mekanikte eğer milisaniyelere ve gecikme konusuna biraz takıntılıysanız bu işin son noktası diyebiliriz. Bildiğimiz klasik mekanik klavyelerde bastığın tuşun komutunun bilgisayara iletilmesi için iki tane metal ucun birbirine değmesi gerekiyor. Optik mekanik klavyelerde de şöyle bir sistem var. Her bir switch'in altında bildiğimiz lazerler bulunuyor. Mekanik switch'i aşağı indirdiğimde bu lazer karşı tarafa iletim sağlıyor. Dolayısıyla gecikme süresi en aza iniyor. Bunun örneğini de verecek olursak bizim şimdi klavyelerde duyduğumuz gecikme süresi nedir mesela? 5 milisaniye, 2 milisaniye, maksimum 1 milisaniye. Bu klavyenin gecikme süresi 0.2 milisaniye arkadaşlar. Yani en başarılı mekanik klavyenin 5 katı daha hızlı bir performans sunuyor size. Düz mantık gidecek olursak eğer bu klavyeyle eğilmek istersen daha hızlı eğiliyorsun. Silah değiştirmek istersen daha hızlı silah değiştiriyorsun. Ya da zıplamak istersen daha hızlı zıplıyorsun. Optik mekanik teknolojisi dışında switchlere de yakından bakacak olursak arkadaşlar klavyemizin üzerinde Asus'un kendi ürettiği switchler bulunuyor. Ve klavyeyi satın alırken iki farklı switch seçeneğiniz bulunuyor. Bunlar dokunsal ve doğrusal. Yani tactile ve lineer olmak üzere iki tane. Bunları mavi ve kırmızı switchler olarak da değerlendirebiliriz aslında. Çünkü genel yapıları birbirine çok benziyor. Tüm bunların dışında switchlerimizin 100 milyon kez tıklama ömrü bulunuyor. Bu da demek oluyor ki çoğu mekanik klavyenin iki katı bir kullanım ömrüne sahip. Klavyemizin tuş sesine de birazcık yakından bakacak olursak şimdi yazılım konusuna gelecek olursak da Armoury uygulamasını zaten şu ana kadar incelediğim bütün Asus ürünleriyle birlikte denedik. Neler yapabileceğini zaten biliyoruz. Hemen şöyle kenara çekileyim, size daha net göstereyim. Armoury uygulaması şu an gördüğümüz ekranıyla açılıyor arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar, klavyenin kendi dahili hafızası olduğu için bize 3 farklı profil kaydetme seçeneği sunuyor. Bunun haricinde Customize bölümünden burada herhangi bir tuşu seçip klavye fonksiyonu atayabilir, mouse fonksiyonu atayabilirsiniz ya da bir makro atayabilirsiniz. Yani istediğimiz tuşa istediğimiz özelliği atamak gayet kolay. Kendi makro kayıtlarımızı bu sekme altında oluşturabiliyoruz. Sync bölümünde ise eğer birden fazla Asus ürünü kullanıyorsan aynı renklendirme seçeneklerini iki ürün arasında gezdirebiliyorsun. Stats bölümünde ise uygulamayı bilgisayarınıza indirdiğinizden itibaren klavyenin hangi tuşunu ne kadar kullandığınızı burada net bir şekilde size söylüyor. Lighting sekmesinin altında da bizim artık alışık olduğumuz şekilde arkadaşlar şöyle modlarımız bulunuyor. Bunlar static, breathing, color cycle vesaire vesaire. Burada bir sürü renk seçeneğimiz var. Detaylı olarak da görmek isterseniz hemen yukarıda çıkan Asus'un ROG Scope Deluxe modelini incelemiştim ben. Detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Kısaca bahsedecek olursam da buradan istediğimiz herhangi bir rengi klavyemize atayabiliyoruz. O şekilde yanıp sönmesini sağlayabiliyoruz. LED'lerimizin aydınlık seviyesini ayarlayabiliyoruz. Bunun dışında hangi sürede yanıp söneceğini ya da ne kadar hızla yanıp sönmesi gerektiğini, animasyonların yönlerini, her şeyini tek tek seçebiliyoruz arkadaşlar. Genel olarak da bizim Armoury 2 uygulamamız bu şekilde. Yazılım dışında klavyemiz üzerinden de yine renklendirme seçeneklerini değiştirebiliyoruz. Bunun için de fonksiyon tuşuna basıp ok tuşlarını kullanıyoruz. Modlar arasında bu şekilde geçiş yapmak mümkün.
Bunun dışında yine fonksiyon tuşuna basıp 1, 2, 3, 4 tuşlarını kullanarak profiller arasında geçiş yapmak mümkün. Tüm bunların dışında arkadaşlar klavyemizde herhangi bir multimedya bölümü bulunmuyor. Multimedya olayımızı F6 ile F11 arasındaki bu tuşlardan yapıyoruz. Dediğim gibi klavyemizin üzerinde herhangi bir bildirim ekranı bulunmadığı için bize buradaki göstergelerle bazı bilgiler veriyor. Burada da karşımıza I, A, S, M ve Windows işaretleri çıkıyor. I Numlock anlamına geliyor. A Caps Lock anlamına geliyor. S Scroll Lock anlamına geliyor. Windows işaretimizde fonksiyon tuşuna basıp Windows'a bastığımızda Windows tuşumuzu kilitlemiş oluyoruz. Buradaki M'ye gelecek olursak da arkadaşlar Asus buna On The Fly Macro adını vermiş. Herhangi bir makro kaydetmek istediğimizde yazılıma gerek duymadan fonksiyon ve makro tuşuna basarak klavye üzerinden kendi makro kaydımızı oluşturabiliyoruz. Gayet başarılı bir özellik. Benim klavye ile ilgili genel düşüncelerime gelecek olursak da bence klavyenin en güçlü tarafı optik mekanik teknolojisi, suya ve toza karşı dayanıklı olması, alüminyum çerçevesi ve tuşlarının genel yapısı, dokusu oldukça başarılı olmuş. Tasarımından açısına kadar oldukça premium bir hissiyat sunuyor size. Ve tüm bunların dışında da klavyemizin switchlerinin 100 milyon tıklama ömrünün olmasını da bu güçlü özellikler çerçevesinde sayabiliriz. Klavyenin eksi taraflarına gelecek olursak da bence eksi diyebileceğimiz taraflar birazcık kısıtlı arkadaşlar. Yani fiyattan vurmaya kalksak burada bu iki kat kullanım ömrü muhabbeti devreye giriyor. Dolayısıyla çok pahalı diyemezsin bu klavyeyi bu sebeple. Bunun haricinde multimedya bölümü yok ya da bir ekranı yok desen yani istersen eksi olarak koyabilirsin ama çok da eksi bir taraf değil bence. Yani tüm bunların dışında anca böyle tipini beğenmediğiniz için gömebileceğiniz bir klavye olmuş. O da tamamen zevk meselesi. Onu da kimse bir şey diyemez. Yani uzun lafın kısası ben klavyeyi oldukça beğendim diyorum ve izninizle artık videoyu kapatıyorum. Yine bu tarz gaming ürünlerini kanalımızda daha çok görmek istiyorsanız kanalımıza abone oluyorsunuz, videolarımızı beğeniyorsunuz ve incelememi istediğiniz ürünleri yorumlar kısmından bana ulaştırıyorsunuz. Bu kadar. Bunun dışında yine böyle ürün inceleme ve bunun dışındaki farklı içeriklerimizi bu sağda ve solda görmüş olduğunuz bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Bu orta kısımda görmüş olduğunuz logomuzdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.